Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza çok güzel bir içerikle geldim. Bugün Kosova'nın başkenti Priştine'deyiz. Ve Priştine'deki Aziz Rahip Teresa Kilisesi'nin tanıtımını yapacağım size. Bu kilise 2007 yılında yapımına başlanıp ve tüm din kardeşliği adına bölgenin en büyük kilisesi olarak inşası yapılmış ve din kardeşliğini ön plana çıkartıp o dönemki Nobel Barış Ödülünü alan Aziz Rahip Teresa'nın hümanizm atağının ön plana çıkması için yapılan en önemli yapıtlardan biridir. Kilisenin tarihi yakın geçmişe dayanmasına rağmen yapıtların geçmişi ve şimdiyi bir araya bulundurup ve yeni bir şey ortaya çıkarılması için dönemsel olarak Balkanlardaki en büyük kilise olarak geçiyor. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru gidip hem size kiliseyi göstereceğim hem de yapıtın ne kadar güzel bir mimariye sahip olduğunu göreceğiz. Ve dönemin yapıtsal aşamalarında 2009 yılında kurulan Kosova için çok büyük bir barış mimarisi oldu. Çünkü şartlara göre Sırp ve Kosovalıların, yani Arnavutların bir arada yaşadığı bölge olduğu için kilisenin yapımı din kardeşliği adına oldu. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru girelim. Hem size kiliseyi göstereyim. Şu an çan sesi ve yapım süreci hala devam ediyor. Kilise aktif olarak çalışıyor. Lakin herkes içeriye giremiyor. Çünkü inşaat aşamasında. Kameraman size gösterebilirse etrafı. Bakabilirsiniz daha detaylı bir şekilde. Yılbaşı da geldiği için etrafta farklı süslemeler var. Geçen günkü içerikte anlattığım gibi. Şurası kilisenin girişi. Mimari olarak hem eski tarihi hem de günümüzü birbirine sendeleterek daha güzel bir yapı haline geldi. İçeriye doğru bakmaya doğru gidiyoruz. Bakabilirseniz ne kadar büyük bir kilise olduğunu anlayabilirsiniz. Şöyle gelelim. Kapı açıksa içeri gireceğiz. Evet, kapı açık. Ortodoks kilisesi olarak geçiyor burası. Balkanlarda Sırp topluluğunun her pazar günü ayin yaparak geldiği yerlerden birisi burası. Şu an içeride kimse yok ama biz bu karanlıkta yine sizler için girmeye çalıştık. İsterseniz hafiften gösterebiliriz. Şöyle göster kameraman. Mimarinin ne kadar iyi olduğunu görebiliyorsunuz ve yapılan beton yapıtlarının hepsi Ayasofya'daki kiliseye de çok benziyor. Bizim şu an cami olarak kullandığımız ama kilise olarak geçen Ayasofya'ya da benzetmişler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Priştine'den selamlar.